Şimdi kadının birisi kocası ölmüş. Ya diyor adam hani yanlış işleri de vardı ama yine o kadar <laughs> beraber yaşadık. Şuna diyor bir Yasin okutayım, bir Kur'an okutayım diyor daha doğrusu. Arıyor, o civarda da hiç Kur'an okuyan yok aksi gibi. Bir tane bir çoban buluyor. Diyor ki benim beyime Kur'an okur musun? Diyor ki kadın ben Kur'an okumasını bilmem. Ben diyor kendime göre koyunlara bir şey söylerim. Ya diyor sen bilirsin diyor gel oku diyor. Israr edince o da <laughs> ne yapsın, geliyorlar mezarın başına. Okuyor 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 artık zılgıt gibi mi veya ne bileyim bir şeyler söylüyor. Kadın diyor ki <laughs> ya hoca efendi diyor ona, ona göre. Ben Yasin'i bilmem ama diyor duyduğum kadarıyla diyor ya bunun sonunda bir turcaun geliyordu diyor. Yani Yasin'in turcaununu ve ileyhi turcaun. Bura diyor bir türlü gelmiyor diyor. Adam hemen oradan diyor ki niye acele ediyorsun be hatun? İşte diyor geldi söylüyorum ve ileyhi turcaun. Zaten bilmiyormuş o dakikaya kadar. O öyle dedi ya. Niye acele ediyorsun be hatun diyor. İşte geldi ve ileyhi turcaun. Şimdi o yüzden Yasin'de bu son şeyde eski büyüklerimiz de öyle derlerdi. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yegûle lehu kün feyekûn. E şimdi bir Müslümana iki dünya büyüklüğünde cennet verilecek diyor. E şimdi insan Allah Allah diyor ya bu. Ya kardeşim Allah için haşa ol dedi mi milyarlarca Rabbimiz, yani bunun matematiği bile olmaz. Peki bir tane yıldız diyorlar dünyadan kaç kat büyük biliyor musunuz? yüz milyar, yüz milyar kat büyük. Yıldızların sayısını bilen yok. Kıyamete kadar da bilecek olan yok. Yani bir Müslümana Allah'ın iki dünya, o da en zayıf Müslüman ha, iki dünya büyüklüğünde diyor sahih kaynaklar var. Sümme ra'ayte mülken kebira diyor Kur'an-ı Kerim. Allah diyor ki sen bir girdiğin zaman herkesin cennetinde diyor değerli kardeşlerim dört tane nehir akıyor ama böyle Rhein nehri gibi değil yani. Sütten diyor fiha asalun musaffa, bak Kur'an ayeti okuyorum. Min asalin musaffa. Süzme bal ırmakları, yani balın en hakikisi böyle şarap diyor, şarap ama böyle içki şeklinde değil, lezzet veren bir de süt ırmakları, su ırmakları. Her Müslümanın ayrı ayrı akıyor. Yani ortak bir ırmak kullanmıyoruz değerli kardeşlerim. Herkesin cenneti ayrı ya. Cenab-ı Hak cennette dedik değil mi? Bazıları işte hani diyorlar ya cennette işte yeme içme olmayacakmış ruh haliyle. Cennette yeme içme de var, evlenme de var dedik. Bak ayet okuyorum sana. Ve zevvecnâhum bihûrin ayn ke emsâli lu'lu'il meknûn diyor. Biz onları evlendirdik. Önce dünyadaki eşlerimiz. Demeyin şimdi hanım dırdırını orada da mı çekeceğiz? Öyle değil. Oraya girerken yaşımız gençleniyor, gönlümüz gençleştiriliyor. Böyle kellik mellik yok Ali abi. Yani sakal bıyık da yok.
Efendim hepimiz Adem Aleyhisselam suretinde diyor hadislerde, en yakışıklı surette değerli kardeşlerim. Cennette eşlerimiz de o kırışıklıklar falan gidecek. O dünyanın diyor en güzel kadını gelse onun yanında dünya Müslümanların Allahu Teala hurilerden üstün tutuyor. Yani orada evlilik hayatı var. Cenab-ı Hak söylüyor ya ve zevvecnahum, evlendirdim diyor Allahu Teala. Şimdi Kur'an'ın söylediğini bunu ya öyle şey mi olurmuş canım? Yeme içmenin dedik her türlüsü var ama acıktıkları için değil, zevk için. E hocam dünyada da yeme içme var. Var ama nasıl var? Yaş kırktan elliden sonra şimdi gidelim hadi iki kilo et yiyelim desek o kolesterol tavan yaptı, damarlar şişti pişti. Öyle bir şey yok. Adam diyor canı ister, yemek önüne gelir sofra, yer ve diyor her yiyişinde ayrı bir lezzet alır. Her yiyişinde ayrı bir lezzet alır. Yani bir de yedikten sonra ondan sonra dersin ki işte gaz nasıl çıkaracağız? Böyle bir şey yok. Hafif bir ter şeklinde diyor Resulullah Efendimiz. Hep sormuş sahabe. Böyle onların vücutlarından çıkar diyor. Değerli kardeşlerim. Adamın canı diyor bir arkadaşını görmek ister. Binitler vardır diyor böyle binitler. Bugün ona işte efendim uçaklar diyorlar ama bence yani çünkü orada uçaktan öte çok daha mesela Peygamber Efendimiz'i çıkaran bir Burak diye varlık. Mesela ne olduğunu çok bilmiyoruz. Allahu Teala her Müslümanı, o yüzden bazen gençler soruyorlar. Ben de okudum, araştırdım. İşte cennette araba sürmek var mı? Madem hani diyor ya lehum ma yeşâune inde rabbim. Ne dilerse var. E var. Nereden biliyoruz? Çünkü bir tane sahabi geldi. Adamın hobisine bak. Adam diyor ki ya Resulallah ben cenneti Kur'an-ı Kerim anlatıyor ama benim de bir dünyadaki hobim tarım yapmak. Yani adam diyor ki yani ben buğday ekebilecek miyim ya? Buhari hadisi. <laughs> Oradaki sahabeler şaşırıyor. Allah Allah. Şaşırmayın diyor ya. Cenab-ı Hak demiyor mu ayette? Tabii ki diyor var ama nasıl? Buradaki gibi zahmet çekmeyeceksin diyor. İsteyeceksin anında diyor hemen orada buğday yetişecek. Sen onu göreceksin. Yani biçilecek. Anında eziyet yok. E birisi diyor işte efendim ben çocuk çocuğu olmamış veya küçük çocuğu çok seviyorum. Ama kadın diyor orada doğum yapmayacak. Anında küçük çocuk kucağında. E şimdi bunları yaratan Allah. Yani araba dediğin nedir? Cennette. Arabadan daha öte varlıklar olur da araba sürmek istiyorsa adam Allahu Teala ona arabada yaratır orada. Bir diyor mesela Peygamberimiz o zamana göre öyle anlatmış. beş yüz sene diyor bir atlının gideceği kadar bir ağacın mesafesi. O zaman at demiş ama bugün Kur'an-ı Kerim ne diyor? Ve yahluku mâ lâ ta'lemûn. Bu teknolojiler Allahu Teala'nın müsaadesi olduğu için insanoğlu bulabiliyor bakın. İnsanın müsaadesi olmayan teknolojiyi, Allah'ın müsaadesi olmayan teknolojiyi insanlık bulamaz değerli kardeşler.
Cennette dedik, evet üzüntü yok. Şimdi bazen de diyorlar ki bir programda izledim. Sunucu diyor ki hoca efendiye, hocam anlatıyorsunuz çok güzel ama diyor ya sıkılırsak diyor. Şimdi insanoğlu hani sıkılırsak, o da diyor ki sıkılırsan şöyle cehennem bir dolaşırsın diyor. Görürsün o zaman diyor nasılmış. Sıkılma da yok. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin. Müslümanı diyor insanlar oraya sokarken kalbinde öfke, kin, nefret, efendim kıskançlık, haset. İşte anladınız mı şimdi? Kadınların kıskanmama olayı dünyada Peygamber Efendimizin eşlerinde bile arasında zaman zaman kıskançlık oldu. Ama cennette böyle bir şey yok. Çünkü herkesin köşkü makamı ayrı değerli kardeşlerim. Dolayısıyla cennet hayatı gerçekten böyle kitaplarla anlatılacak kadardan çok daha üstün. Yani bakın burada da ayetlerde diyor. Yetufu aleyhim vildanu muhalledun. Bir adamın etrafında diyor üç yüz tane en zayıf Müslümanın hizmetçisi olur. Bir rivayette otuz bin tane. Sen öyle misafir geldi mi hanım hadi şuradan pasta börek çörek yap, yok. Yarın işe gideceğiz tantanası yok. Gerçekten yani çok insan anlattıkça yani e, hani bazen diyoruz tabi cennet cehennem dengeli ama şu dünyanın ne kadar leş bir dünya olduğunu anlıyoruz değerli kardeşler. Ama inanın bunlar bakın hiç bir hoca efendi veya ne bileyim anlatan cenneti, çünkü gaybi bilgidir, kafasından anlatamaz. Bak önümde Rahman suresi var, Vakıa suresi var, Me'aric suresi var ve Buhari Müslim hadisleri hep bunlardan aldım, bunlardan söylüyorum. Sonsuz ve en önemlisi de değerli kardeşlerim, dünyada şimdi insanlık diyor ölümden korkuyor. Ahirette kafirler en çok ölüm isteyecekler diyor. Niye? İşte ve ved'u suburan kesir diyor Cenab-ı Hak. Ey ölüm neredesin? Cehennemin baş meleği Malik. Diyorlar ki ona, cennetin baş meleği de Rıdvan değerli kardeşlerim. Cennet kaç tane? Cennet sayısı kaç tane? Sekiz. Sekiz, yedi cehennem, sekiz cennet. Allah'ın rahmeti geniş olduğu için değerli kardeşlerim. Müslümanlar cehennemde de en hafif tabakada. Yani şimdi onu da söyleyelim. Allah tabii ki oraya hiçbirimizi düşürmesin ama olur da günahlardan düşersek bile her zaman İmam Gazali İhyası'nda da geçiyor. Cehennem ateşi diyor Müslümanı yakmaya başladığı zaman ama kafa kısmına gelince diyor alnına ateş diyor duruyor. Ya Rabbi diyor ben hani ey diyor ateş benim okulumun alnı secdeye gitti. Şu alnı secdeye gidemeyen kardeşlerimize dua şu cuma saatinde Allah'ım bütün Müslümanlara alınlarını secdeye gitmesini nasip eylesin. Bak ne kadar büyük bir lütuf mükafat. Kafaya o kadar secde namazın en uç noktası olduğu için cehennem ateşinde bile Allahu Teala yaktırmıyor cehenneme düşse bile. Müslümana böyle önem veriyor Yüce Rabbimiz. Evet değerli kardeşlerim, cennet hayatı netice itibariyle gerçekten devam edeceğiz bu konulara biraz daha. Yani böyle Aklın mala aynun ra'at diyor Kur'an-ı Kerim. Yani ne hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği nice daha nimetler vardır orada. Ve en önemlisi de sonsuz olması değerli kardeşlerim. Cennette insanlar diyor denilseydi ki bir trilyon sene yaşayacaksınız üzülürlerdi. Niye? Bitecek. Cehennemdekilere de deseler ki diyordu, bakın geçen dedim ya, yedi bin sene cehennemde kalacak Müslüman olduğu rivayet ediliyor. yedi bin sene artık dünya senesi var. Ama bu bile diyor yine seviniyor kafirler onu görünce. Niye? Çünkü öyle ya da böyle diyor imanlı ölmüş yedi bin sene doluyor. O zaman onlar diyor keşke biz de Müslüman olsaydık. Çünkü sonsuza kadar kalmayı insan aklı anlayamıyor ama Rabbimiz bizi sonsuza kadar dilemiş. Zaten insan yaratılış olarak da yok olmayı istemiyor.